Bir hayırlı olsun dileyelim dedik.
Sağ olun, teşekkür ederim. Biz de memnun kaldık sizin bu gezmeniz için.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Sağ olun, Allah sizi var etsin.
Yani olsun, daha yeni açıldı. Hayırlı olsun burası da size.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Buraya ilk defa çantalarınızı arkada değil de önde taşımanızla alakalı, cüzdanlarınızı yakın yerlerde var.
Tamam, teşekkür ederim.
İncelersiniz, bakarsınız. Size de verelim.
Şimdi çoğumuz biliyoruz aslında ufak tefek ayrıntıları ama daha ayrıntılı hazırlanmış.
Telefonlara da geliyor zaten.
Ben bile okuduğum zaman nasıl artık yani hani çok ayrıntılı titiz bir şekilde hazırlanmış. Boş zamanınız hazır müşteri yokken bence okuyun bir.
Onu yüklemek istiyorum.
Nasıl yükleyeceğiniz burada ayrıntılı şekilde anlatılıyor, tamam mı?
Hı hı.
Akıllı telefonu, yani her şey nasıl, akıllı telefonunuz var değil mi?
Var var, evet.
Ha tamam, ayrıntılı bir şekilde burada yazıyor.
Tamam.
İndiriyorsunuz.
Tamam.
TC kimlik numaranızı dolduruyorsunuz.
Hı hı.
Konum bilgileriniz açık olması gerekiyor yalnız. Tuşa bastığınız zaman
Evet.
Ilgili,
Yine de dikkat etmekte fayda var.
Sahte parayla ilgili bir bilgilendirme yapalım. Sahte parayı nasıl ayırt edebilirizle ilgili bir broşür hazırlandı. İnceleyin. Yani siz zaten bilirsiniz artık, pazarcısınız, yıllardır şey yaparsınız ama bilmediğiniz çok ayrıntılı hazırlanmış bir broşür. Bilmediğiniz şeyler de vardır. Okursanız size faydalı olacağına inanıyorum.
Tamam.